Merhabalar. Hepiniz Vücudum Bir Makine Mi atölyesine hoş geldiniz. Bugün vücudumuza ait organlarımızı öğreneceğiz. Eğer hazırsanız hadi başlayalım. Sizce vücudumuz bir makine olabilir mi? Bu makine acaba nasıl çalışıyor? Bizler nasıl nefes alıyoruz? Yediğimiz yemekler içeride neler oluyor? Vücudumuzun içinde birçok organımız bulunur ama dışarıdan gözümüzle göremeyiz ve her biri durmadan asker gibi sağlığımız için çalışırlar.
En önemli organlarımızdan biri beynimizdir.
Yediğimiz yiyeceklerin tadını, kokusunu veya dışarı çıktığımız zaman etrafımızdaki nesneleri nasıl görürüz? Beynimiz sayesinde. Beynimiz beş duyu organımızı kontrol eden bir polis gibidir.
Beynimiz aynı zamanda vücudumuzdaki bütün organları yönetir. Acaba beynimiz hangi organları yönetiyor? Hadi beraber keşfedelim. Vücudumuzun güzel çalışması için acaba neye ihtiyacı vardır? Tabii ki de yakıta. Peki vücudumuzun yakıtı nedir? Yediğimiz besinler, içtiğimiz su ve vitaminler. Sağlıklı yiyecekler tüketerek vücudumuzun kusursuz bir şekilde çalışmasına yardımcı oluruz. Şimdi derin bir nefes alın. Karnınız ve göğsünüz bir balon gibi şişti değil mi? İçimize çektiğimiz hava akciğerlerimize gitti. Akciğerlerimiz sayesinde temiz havayı vücudumuza alırız. Nefes almak vücudumuz için çok önemlidir.
Bakın, bu kalbimiz. Kalbimiz çok çalışkandır. Çünkü hiç uyumaz ve vücudumuzun her köşesine kan gönderir.
Kan, yediğimiz besinleri ve soluduğumuz temiz havayı vücudumuzun her yerine taşır ve organlarımızı besler. Peki bu kan kirlendiğinde süzülmek için nereye gider?
Vücudumuzda kocaman bir de süzgeç vardır. Bu süzgecin ismi de böbrektir.
Süzülen kanımız idrarımızla birlikte vücuttan dışarı atılır. Hadi şimdi hep birlikte öğrendiğimiz bilgileri eğlenceli etkinliklerle tekrar edelim.